Bugün Ap Sileman'ın, halkımızın değerli ozanı Sılo Qız'ın Hakk'a yürüyüşünün 3. yıl dönümü. Kendisini derin bir saygıyla, minnetle anarken, kılamlarıyla kadim Dersim kültürünün yaşatılmasına emek katan diğer ozanlarımıza dair bir şeyler söylemek istiyorum. Onların nefesi Kırmançki'nin yaşamasında, yaşatılmasında can suyu oldu çünkü. Hiç kuşkusuz Kırmançki müziğinin piri Sey Qaji'dir. Ardından gelenler büyük oranda onun kılamlarını seslendirmişlerdir. Sey Qaji döneminin önemli diğer bir ismi de Birinci Rus Harbi'nde hayatını kaybeden genç Saheyder'dir. Sonrasında ise Hese Qaj, Veli Uşeni İmami, Seyfiye Delile Firik yani Pir Firik, Alaverdi, Sılo Qiz ve adını sayamayacağım daha başkaları 38 ve öncesi döneminin bilinen şahsiyetleridir. Sey Qaji'nin izinde yüreklerini ve ruhlarını katarak müziklerini icra edenlere ve kelamı yere düşürmeyerek yaşatanlara şükran borcumuz var. Onlar Dersim kadim kültürünün çok mühim ürünlerini, söylenceleri, trajik anları unutturmayıp kılamlarıyla yaşattılar. Günümüze kadar ulaşmasına emek verdiler. Dil kültürün taşıyıcı direğidir. Kadim Dersim itikadında ustun asmene kal dedikleri göğün bel direğidir. Dil kırıma uğradığında kültür de özünde koparak başkalaşır. Yazılı kültürü yaratma imkanı bulamayan toplumlarda sözlü kültür toplumun kimliğini oluşturur. Sözlü kültür ise büyük oranda söylencelerden oluşuyor.
Tarihin derinliklerinden süzülüp gelen söylenceler unutulmadığı sürece toplum kendi kimliğini koruyabilir. Tabii ki kendi varlığını sürdürebilir. Müzik Dersim'in sosyal ve kültürel yaşamında söylencelerin kuşaktan kuşağa taşınmasında çok hayati bir rol oynamıştır. 1938 Dersim kültürü ve kimliğinin sürekliliğinde bir kırılma ve kopma yaşattı. Bu dönem Dersim müziğinin de büyük oranda ağıt formuna büründüğü, daha doğrusu ağıt formuna bürünmek zorunda kaldığı bir dönemdir. İşte Sılo Qiz bu dönemin en önemli simgelerinden biri oldu. Unutturulmak istenen, uzun zaman konuşulmayan bir dönemin çığlığı oldu. Elbette Sılo Qiz yalnız değildi. Az önce adlarını verdiklerim dahil onlarca ozanımızın adını bu kısa konuşmamda dile getirmem hiç kuşku yok ki mümkün değil. Fakat bunların önemli bir kısmı 70'li yıllarda ve öncesinde, kimisi de 80'lerin ortasında Hakk'a yürümüştür. Dolayısıyla Dersim kadim kültürünün kaynak kişileri erken bir dönemde hayatlarını yitirmişlerdir, aramızdan ayrılmışlardır. Sey Qaji birinci kuşak olarak alındığında Sılo Qiz dahil bir kısmı ikinci kuşaktandır. Bu süreç üçüncü ve dördüncü kuşakla devam etmiştir. Sılo Qız'ın en önemli özelliği bir asrı aşan yaşamıyla ikinci kuşaktan ve temel kaynak kişilerden olmasıdır. O aynı zamanda iki asrı birbirine bağlayan bir köprüdür. Kadim ile modern zamanı birbirine bağlayan zincirin en önemli halkasıdır bana göre.
Sılo Qız'ın yaşam seyri izlendiğinde Dersim toplumunun yaşamak zorunda kaldığı kırılma ve kopma süreçleri çok daha iyi anlaşılmış olacaktır. Bu yanıyla Sılo Qiz, bana sorarsanız, bir ayna görevi yapıyordur. Toplumlar kadimliklerini hatırladıkları kadar var olabilir, unuttukları kadar ise o kadim varlıktan kendilerini uzaklaştırırlar. Dersim söz konusu olduğunda ise unutmak ve hatırlamak meselesi çok daha hayatiyet kazanır. Çünkü kadim Dersim kültürü kendisini günümüze kadar yalnızca sözlü olarak bellek üzerinde taşıyabildi. Eğer bellek unutturmaya yenik düşmüş olsaydı, hiç şüphe yok ki Dersim kültürü bugün başka bir yol üzerinde seyredecekti. Sözlü kültürün taşınmasında müzik çok hayati bir rol oynadı. Yakın zamana kadar 38 tertelesinde de bu böyle oldu. Bir yaradır 38. Yara kabuk bağlasa dahi silinmez bir iz bırakır. Dolayısıyla her yara bir hatıraya, bir yaşanmışlığa işarettir değerli dostlar. İnsan ne yaparsa yapsın yara izini kapatamaz, sebep olanı asla unutamaz. Dersim böyle bir yaradır. Toplumun ruhunda derin yarıklar oluşturmuş, geride silinmez izler bırakmış bir yaradan söz ediyorum. Bu öyle bir yara ki tüm zamanların içinde aktığı bir nehir gibidir adeta. Sılo Qiz işte bu yaralı tarihin en önemli tanıklarından biri olarak var oldu. O ateşten zamanların bir tanığı olarak ruhundaki onmaz yarayı taşıdığı günümüze kadar. Bir toplumun, bir kültürün yaralı haliyle hayata tutunmasının hikayesidir Sılo Qız'ın hayat hikayesi.
Halê ma yaman o. Ordo to ma ser de, Ma kapano. Hakikaten aşırı vedaro, kes var alakatare vano. Ala şire geri lasteri, hakikaten aşırı vedaro, kes var alakatare vano.
Sılo Qiz yarasının dinmez ağrısını, sızısını, acısını kemanın sesiyle dindirmeye değil, bir çığlığa dönüştürerek iki asrı birbirine bağlayan bir köprü vazifesi yaptı. 2018 yazıydı. Dersim'in doğası yine farklı bahanelerle ateşe verilmiş, yakılıyordu.
Biraz sabah durmuş gibi görünüyordu ama böyle öğlen vakti giderek şiddetlenmeye başladı. Özellikle bu Hozat Ovacık arası bölgede çok yoğun bir
Evet.
birçok arkadaşımız bölgede hakim olmaya başladı. Yani burada etkili olmaya başladı. Çünkü bizim yaptığımız sadece ve sadece yangının bir şekilde büyümesini önlemeye dönük bir çalışma. Bu şekilde bilmiyorum yani acaba başarabilecek miyiz? Bu bölgede yangının bir bütün olarak sönmesini sağlayabilecek miyiz? Çok emin değilim. 100'e yakın insanımız birçok alanda, birçok bölgede çalışma yürütüyor. Biz burada 10-15 arkadaşız.
Evet.
Daha doğrusu Dersim'den 50'ye yakın insan olarak bugün geldi. Kozat'tan katılanlar oldu. Dolayısıyla sanıyorum sayımız bir 70'i buldu. İki grup halinde bir çalışma yürütüyoruz. Hatta şimdi 3 gruba dönüştük. Binlerce hektarlık bir alanın bir şekilde küle döndüğünü söyleyebilirim. Evet, yani orman vasfını yitirmiş, ağaçlar kökten yanmaya başlamış, közleştiğini gördük, tanıklık ettik. Şimdi burayı söndürmeye çalışıyoruz.
Bu hengame içinde bir fırsat bulup, bir fırsat yaratıp Dersim Araştırmalar Merkezi üyesi Selman Yeşilgöz, Hüseyin Ayrılmaz ve doğa fotoğrafçısı İsmail Ateş ile birlikte Sılo Qız'ın, değerli ozanımızın yaşadığı o evde ziyaret etmiştik. İlerlemiş yaşı nedeniyle bizi hatırlamakta elbette zorlandı. Hatırlayınca da hafızasında canlanan anılarından bu sefer bahsetmeye, konuşmaya başladı. Hakka yürüyüşünün 3. yıl dönümünde Ap Sileman'ı bir kez daha saygıyla anarken sizleri bu önemli ziyaretimizden kalan görüntülerle baş başa bırakalım istiyorum.
Dika xıda ciğerim sevkanim xıda.
Biko, biko Xida, sevkanim, caylem Xida.
Ah, merdelerim ya.
Niye, niye?
Merdelerim diye. Yani, qom nê, qom nêbîyeno, qom nêbîyeno, nêfetelîno. Mesela, hona ki çê mi mesela, sana qey dohîno, milet yeno mi, yeno şöyle. Dünya ser o. Dünya. Boş dünya. Ha, ha. Millet al ke ez co kam co, kam esto, mi hes, kam mi nas nêkeno, kam mi nas nêkeno, mi hes kenê. Yenê, yenê se bikerê. Pî.
Ma to ra has keme.
Haq to ra has bikero.
Qomê Dersim to ra has kenê.
Haq to ra has bikero. Bî Mehmet Ali Sok.
Ha, Mehmet Ali Sok.
Ma.
Heya.
Cere ma ma cere ma. E cere ma ya.
Heya, zonon. Heya, ameyme Mulu, ha. Dêka mi wa Sileman ya.
Wa Sileman ya.
Heya. Heya.
Ma Ale Sileman ki. Çi Sileman. Hem Laz Hemedî wa.
Laz Hemedî yo.
Ya.
Heya.
Ha. Î pêro mi askeri, ez berdine veyvonê xo, berdine kewranê xo, berdine, mi perte perte, pasle, pasle mi didine, pe, abere se bikerî.
Heya.
Ma ale Sê Hemedî, Hemedî Şêxanî.
Heya.
Bana, mi ra vake Silêman vake, ez berd qereqol vake, bostano got bira. Her bitte ben. Koca Silêman vake. Male Silêman o, aslanê camano.
To çitur ya, rind a? Durumê to çitur yo?
Ha. Aqilê mi şîyo. Asile veyno. Wextê ke mi ma kerdêne pir. Ma lawikî vatêne, keman vatêne, çê pelekî bivesto. Camêrê cê çê vatê. Hata nika mi nas kenê. Haq razî bo.
Az hona doman vîne to ama Tulik.
Ama ta.
Tu te lawikî vat.
Te doman ba, te doman.
Heya.
Koy baba.
Ha.
Te. Ha, ha. Ah. Yani isme dediğini. Kalmak.
Hona rind a.
To 38 de se kerd, Ap Silêman?
Halayî de merdem kemana zindî pesto peres. Ez rozê, ez goz ke ber bidi, yelapên ber bi kist. Hadi yüzbaşısı Kotoğlanı, ez lewe qereqol de, ez dere qolîk. Hadi ber bikisto. Hadi cenderme amo, nado, şu zere, vato, kemaneci beni kistîme, berbi. Daha ke esker nusene ko, ez bi pîyê mi, o bi pîyê mi. O amo, ez birzo, çolbire çekiyor. Ay Kotoğlu da pêro, bake qosî nîye, malî bîyame, ay nîye. Bak, ya, maşî, yüzbaşı, merkez. Demende. Abi, Demen abi, abi, ma ra hes kenê, aşîre ma ra hes kenê, ma aşîrîme, sayîme, de pîyê, ez sebir hes bî, paxte bo.
Ya.
Pîyê, o kemanê mi de me, vato, band kerd pir, band kerd pir de, mordemî vatê. Mordemî ser vatî, band, 500, 500 dene, band, qoyse. Da, da mama, da, weşto, da, da, guyeşto, guyeşto, her bir kam ki di, di, guyeşto.
Alayım ben.
Ha, tu bizine.
Ne, tu bizine, tu.
Yetiyor.
Ya, yetiyor, yetiyor.
Hale halo, hale ma yamano. Halo, hale ma yamano. Olam ma ser de mizi dumano. Heya pî.
Halo, halo, halê ma yaman o. Ala bêrê diyarê Derê Laçî, tede miz û
duman o, miz û duman o. Heya pî.
Halo, halo, halê ma yaman o. Male vazey ve sey kalî yo, hem dano piro hem beytu vano. Mala vazey ve sey kalî yo, Hem dano pro hem beytu vano.
Hadi fikir vardı.
Halo halo hale ma yamano.
Kad bika Xıda ciğerim sevkanim Xıda. Bika bika Xıda sevkanim cailem Xıda.